Arkadaşlar herkese merhaba Slay. Arkadaşlar bugün
Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün biz şimdi köye geldik, tamam mı? Yani arkadaşlar çok aya bakın ya, çok değişik değil mi? Şu an biz daha net görüyoruz da yani. Arkadaşlar ben çok korkuyorum oğlum. Kameradan bakacağım ben, yoksa öbür türlü korkunç gözüküyor ay arkadaşlar.
Yani
Anne acaba bu aya ayna tutarsak ayın yüzü mü çıkar? Tövbe estağfurullah.
Bilgen aynı şey olacak gibi.
Arkadaşlar yani oğlum bu aya bak lan, şu an köydeyiz bu arada. Yarın bir sürü video gelecek galiba.
Olacak gibi arkadaşlar.
Çok korkunç gözüküyor lan bu ay oğlum onu. Çok oğlum çok Baba telif yemeyelim ne olur, şarkı açma. Bundan telif yemeyiz. Mangal yakıyoruz. Şöyle göstereyim. Ayı gösterdim.
Gel, gel buraya Totiş, Totiş gel. Totiş gel.
Mangal yaktık arkadaşlar şöyle. Dumanlar çıkıyor, dumanlar çıkıyor.
Hoş geldin. Anam,
Açık köy şurası. Şurada kamyon var, şurada traktör var.
Lokumum gel. Ay, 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 ay.
Mangala bak.
Aman.
Dumanlara bak be.
Gel, tıkanırsın, tıkanırsın.
Allah. Arkadaşlar, oha oğlum çok karanlık lan. <laughs> Baba Çiço geldi mi hiç? Baba Çiço hiç geldi mi?
Çiço'yu Culuk'ta gördük biliyor musun?
Aa, geldi. Çiço! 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 <laughs> Adamım benim, gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Siyah da geldi. Siyah da geldi. Dur, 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 dur. Dur oğlum dur. Köpek dur. Oğlum gelme gelme. Üstüme atlayacak, üstüme atlayacak. Hayır baba bak. Dur dur.
Baba gördün mü oradan ateşinde?
Otur. Otur, otur. Otur, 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 otur. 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 Dur, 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 tamam. Tamam oğlum dur bak oğlum. Dur tamam otur. Otur. Otur Çiço. Otur Çiço gel. Ya da otur, korkutuyor. Çok mutlusun. Kuyruğunu sal.
Ayağı sakatlanmıştı ya.
Yok.
O nereye gitmişti? O Culuk'taymıştı.
Telefonu kim çaldı oradan telefonu?
Baba şey dede Çiço kuyruğunu sallıyor. Şu an çok mutlu. Bizi gördü ya. Kuyruğunu sallıyor, çok mutlu. Siyoş nerede? Siyoş nerede? Siyoş nerede? Otur, otur. Otur. Özledin mi beni? Özledin mi beni? Özledin mi beni? Özledin mi beni?
Üstüne yıka, tamam mı?
Hı hı.
Belki götürebilir.
Bir kere öpeyim gel.
Telefonu düşürün yavaş. Oğlum ısırıver ayağını elini.
Onu ben annene verdim şarja taksın hadi.
Isırmıyor, ben buna alışığım. Bu 2 yaşına girdi ya, görmeyeli bayağı olmuş. 2 yaşında. Göz köpek ya.
Gel şunu ya. Anam şuna bak.
Siyah orada oturuyor galiba.
O gelme, gelecek. O da gelecek.
O korkuyor ya, bir dur yanına şöyle bir. Ya ay ama çok. Dede aya baksana, çok korkunç. Siyoş. Ne diyor ne oğlum? Anne biz kalak ya burada, burası güzelmiş.
Beğendin mi ki?
Biz gelmeyelim diyordum da güzelmiş la.
Ne gibi beğendin mesela?
Çok iyi. Gece havası iyi.
Ha, hava iyi de ondan.
Oo.
Oy sen saçları uzun. Ne yapıyorsun?
Ama baba ben Çiço'yu ilk gördüğümde korktum.
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım.
Üstüme atlayacak sandım.
Evet.
Ama sonra Çiço otur otur dedim, oturdu.
Kafanı ört daha şey olmuş, üşüme. Sen de ayıcık olmuşsun, sen de ört kafanı aşkım.
Ay.
Sen ne böyle bir ayıcık oldun? Gel önünü örteyim.
Aa, aa.
Çiço sinirlendi. Çiço sinirlendi.
Çiço.
Çiço sinirlendi.
Çiço.
Çiço sinirlendi. Yemek istiyor, acıkmış. Acıktın mı?
Çiço. Çiço.
Acıktıysan bana söv. Acıktıysan elimi kokla.
Bilgen özellikle köpeklerin şurasına dokun.
Acıktıysan bak buraya dokununca diyormuş ki bak baba köpeklerin boynundan filan gıdıklayınca bayılıyorlarmış.
Ana!
Yani uyuyorlar.
Bilgen, Bilgen böcek.
Amanın şimdi Çiço anasını belli.
Sümüklü, sümüklü böcek.
Iy. Baba köpeklerin boynundan şöyle şöyle kaşıyınca yere yatıyorlarmış.
Allah Allah.
Uyuşuyorlarmış.
Bilgen acıktın mı?
Şimdi deniyorum, evet.
Bak mangal yaptım.
Ne diyor oğlum? Gerçekten oluyor baba, Çiço yavaş yavaş yere yat. Ya Çiço. Ya Çiço, ya Çiço, ya Çiço, ya Çiço, ya Çiço, ya Çiço, Çiço.
Aman çok çok fazla dokunmayın. Yaklaşırsınız sonra. Mikrop kaparsınız belki.
İşte babamın evi.
İyi misin Çiço? Ha? İyi misin?
Hadi bir çıkın ısının, salonda soba yanıyor.
Ha?
Ya da çıkmayacağım ya.
Ha? İyi misin? O bu video sardı 5 dakika. Ha Siyah şurada. Siyah şurada arkadaşlar. Siyah gel. Siyah gel. Siyah. O mutlu şu an Çiço, sinirlenme. Elisa sen Çiço'yu yola. Siyah gel. Siyah Elisa siyah renkte ya.
Çiço.
Elisa. Elisa. Siyoş'un ismini dişsiz mi koysaydık? Siyah renkte ya o da.
Ama artık ismi değiş. Onun o. Ama Siyoş...
Hiç gelmiyordu bize Çiçek. Çiçek bize.
Aa, Çiço sinirlendi. Çiço sinirlendi. Çiço sinirlendi. Çiço sinirlendi.
Siyoş da tarlaya geldi dün, bizim karşı büyük tarlaya geldi peşimizden.
Çiço kıskandı. Çiço kıskandı. Çiço kıskandı. Kıskandı Çiço.
Bak sizi de ısırır, ne olur ne olmaz. Bak, çok yaklaşmayın.
Çiço sinirlendi.
Temasta bulunmayın.
Ne sinirleniyorsun oğlum? Höştek mi diyeyim şimdi? Höştek mi diyeyim Siyoş'a? Küstü gitti, küstü. Küstü şimdi Siyoş'a. Höştek mi diyeyim Siyoş'a? Sen çok pisliksin. Yani kötü köpek. Aa, sen niye bu kadar şeysin? Niye bu kadar yaramazsın? Niye bu kadar yaramazsın? O senin kardeşin değil mi? İkiniz de 2 yaşındasınız işte. Ne alıp veremediğiniz var? Seni çok sevdik. Onu hiç sevemedik. Çok kötü yapıyorsun ama Çiço. Çok kötü yapıyorsun. Çok kötü şeyler yapıyorsun. Yemek vermeyin sana bak. Ama o çok obur, evet haklısın. <laughs> O da Elisa gibi çok obur.
Bak. Bu tam kaba ve benim köpeğim.
Ejder.
Bak.
Elisa bak be.
Bilgen benim köpeğim.
Oğlum elimi ısırıyormuş ya, korkuyorum lan.
Böyle çeksene.
İşte böyle yani. Bu video uzamasını istemiyorum abi. İstemiyorum. O yüzden şimdi videoyu kapatıyorum abi.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bir haftadır
Söz size bay bay diyor arkadaşlar. Ay.
Ben sizi bir haftadır görmüyorum. Bir gelin babaya ya.
Bay bir dakika.
Babaya bir sarılın, sıraya geçin.
Arkadaşlar şimdi Siyoş size bir şeyler diyecekmiş. Arkadaşlar Siyoş size şimdi bir şeyler diyecek arkadaşlar. Ne diyecekmiş bakalım. Arkadaşlar videoya abone olun. Videoyu beğenin, tamam mı? Çiço da bir şeyler diyor. Arkadaşlar siz de abone olun, videoyu beğenin. Tamam mı? Bu arada benim cinsiyetimi soranlar olmuş. Ben kızım arkadaşlar. Ben Çiço'yum. Çiço kız. Arkadaşlar Siyoş'un da cinsiyetini soranlar olmuş. Siyoş sanırım erkek ya. Neyse arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bak Siyoş ve Çiço bile abone olun diyor ya. Abone olun şu kanala, zaten 40 abonemiz var. 1 milyon olacağız. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.